Arkadaşlara merhaba desene. Arkadaşlar merhaba. Biz biraz dinlendik. Aquapark'ta eğlenmeye devam ediyoruz. Şimdi yeniden Elif durmuyor. Büyük kaydıraklara gidiyoruz yeniden. Yoksa şuradan bir geçse miydik Elif'e? Biraz soğuk suda gel. Burada akan su arkadaşlar soğuk su. İnsan kendine geliyor. Geliyor musun? Soğuk su istiyorum. Onun için geldim buraya. Bak bak. <laughs> Çok güzel. Hadi gidelim. Duyamadım seni. Gel bu tarafa. Nereye gidiyor? Tamam. Çabuk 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 çabuk. Elif, dalga havuzu kaçta açılacakmış acaba? Saati vardır onun. Kaç? Bir çeyrek geçe. Oradan değil, buradan. Hangisinden? Büyük kapalı olan nereye gidiyor? Bakayım, gelsene buradan bir göstereyim. Büyük kapalı olan buradan çıkıyor. Böyle dolaşıyor. Aynı havuza gidiyorsun gene. Aynı havuza gidiyorsun ama biraz fazla dolaşıyorsun. Acaba anneyi de mi getirsek? Tamam tamam. Bekliyorsun ama. Bekle, bekle Elif. Babacığım karşıya geçince beni bekle, oldu mu? Hadi git. Bay bay yap. Görüşürüz. Eller ensede, ayağı, eller ensede bana bak. Heh, abinin dediği gibi aferin. O onu bile kaydırmıyor. Şimdi sıra bizde arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi biz gidiyoruz. Gideyim mi? Benim kız karşıya geçti artık. Arkadaşlar bakmayın yuhu dediğime, yavaş gidiyor bu kaydırak, çok yavaş gidiyor. Çok yavaş gidiyor, çok. Suya az geliyor bence. Onun için çok yavaş gidiyor. Biraz bari burada hızlansın ya. Hayır. Neredeyse durdum arkadaşlar. Kalkıp yürüyeceğim.
Baksana biz ondan geldin sen, kapalıdan geldik, bir de bu kapalıdan geldik. Şimdi açıktan gelelim hadi. Bu huni. Yoksa buna mı gelsem ben şimdi? Elif, şu gelenlerin bir suratına bakalım mı? Bak bak bak, bir tane geliyor, bir tanesi bak. Hop çıktı yukarıya. Şimdi buradan gelecek bak, seyret. Korkmadı be Elif, hiç bağırmadı. Korkmayınca da keyifli olmadı. Şimdi açık olandan kayalım mı? Daha hızlı ama o. Dur bekle o zaman, şeyi bekle. Bay bay. Görüşürüz. Gideyim mi? Ben gideyim mi? Okey. Arkadaşlar şimdi biz gidiyoruz. Bakalım bu hızlı mı? Evet, bu biraz daha hızlı arkadaşlar diğerlerine göre. İyi gidiyoruz. Oo, <laughs> hızlandı şimdi. <laughs> Nasıldı?
Çok hızlıydı.
Hızlıydı değil mi?
Çok hızlıydı.
Bence de. Hadi. Hadi gidelim. Nasıl? Ama çok hızlı koşma, burada kayıp düşebilirsin Allah korusun. Yavaş yavaş. Gel şuradan yukarıdan gelenlere bir bakalım. Gel gel. Elif. Ayrılma ayrılma. Şimdi bak karşıdan geliyorlar ya. İlk o karşıdaki huniden çıkıyor öyle oradan. Düp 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 geliyor sonra buraya kadar. Yok gelmiyor. Gelmiyor, hadi gidelim. Tamam dur. <laughs> Gördüm, yakaladım seni, yetişemedim. Hadi gidelim gel. Tamam hadi gidelim.
Bir bakabilir miyim tadına? Bir saniye. Tadına bakacağım sadece. Biraz torpilli baktım tadına.
Prenses, prenses. Senin miydi abi?
<laughs> Bunu mu beğendin bu kadar şeyin arasında? He? Elif! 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 Arkadaşlar Elif'i kaybettim, bulamıyorum. Alo! Alo, nereye gidiyorsun? Yorulmadın mı daha Elif?
Hayır.
He? Yavaş yavaş yavaş.
Gel.
Elif, yorulmadın mı daha? Birazcık dinlenelim mi yoksa? <laughs> Hadi arkadaşlara bir bay bay yapalım mı? Biraz dinlenelim, ondan sonra yeniden gidelim, tamam mı? Arkadaşlar bay bay. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum.